Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her örgüye yakışacak, bebek, büyük örgülerinde kullanacağınız çok güzel bir örgü modeli yapacağız arkadaşlar. Atkılarda, şapkalarda da, battaniyelere de çok güzel uyacak bir model. Modelimiz 4 ve katlarından 2 de kenar ilmeği olarak ayarlıyoruz. Ben bir parçada başladım arkadaşlar. Şimdi beraber yapım aşamalarına geçelim. Ben size anlatırken 4 numara şişle anlatacağım arkadaşlar. Şimdi baştan kuruyormuş gibi ilk baştan hepsini düz öreceğiz. 4 ve katlarından oluşuyordu. 4 kere de 4 sırada bir modelimizi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Şimdi hepsini önden düz, arkadan ters olarak öreceğim. Modelimizi kurmaya ön taraftan başlayacağız. Hepsini düz örüp geliyorum arkadaşlar. Modelimin ilk sırasında önden hepsini düz ördüm. Şimdi modelimin ikinci sırası ve arka taraftayım. Arka taraftan da hepsini ters örgü öreceğim. İkinci sıramı da ters örgü örerek bitirip geliyorum arkadaşlar. İkinci sıramı da bitirdim. Şimdi modelimin üçüncü sırası ve ön taraftayız arkadaşlar. Modelimizi kuruyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi de örüyorum. Ondan sonra arkadaşlar bakın 1, 2 kere doluyorum. Bir tane örüyorum. 2 kere doluyorum. Bir tane örüyorum. 2 kere doladım. Bir ördüm. Hep aralarda 2 tane doluyorum. Bir örüyorum. Bu şekilde ilerliyor üçüncü sıramız.
Başlarken ilk ilmekten sonra arttırma yapmadım. Başlarken ilk ilmekten sonra arttırma yapmadım. İlk ilmekten sonra ikinci ilmeğimi ördüm. Şimdi en son ilmeğimden sonra arttırmamı yapıyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Üçüncü sıramızda bitirdik. Şu anda modelimin dördüncü sırası arkada ve son sırasındayım. 3 ve 4. 4 taneyi şu şekilde uzatıyorum arkadaşlar. Bir içten, bir dıştan ve bir içten. 4 ilmekten 4 ilmek çıkarttım. Ve 4. Çok kolay bir model arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Örmesi de çok zevkli.
Bu şekilde dördüncü ve son sıramızı bitiriyoruz. Bundan sonra modelimizi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Önden düz, arkadan ters öreceğiz. Tekrar aynı şekilde modeli kuruyoruz. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.